Herkese merhaba. Bugün birazcık dil okullarından ve dil okulları maliyetlerinden konuşalım istiyorum. Çünkü bir önceki attığım videodan sonra gerçekten çok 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 fazla soru geldi. Yani benim için çok fazla, böyle bir yüzü aşkın kişi yazdı diyebilirim. Bana bile bu kadar kişi ulaştıysa gerçekten bunu çok merak eden vardır diye düşündürttü açıkçası. O yüzden bununla ilgili de bir video yapmak istedim. Bir önceki videoda dediğim gibi ben sadece Amerika özelinde konuşabilirim. Çünkü tecrübem Amerika ile sınırlı. O yüzden fiyatlar da Amerika özelinde olacak tabii ki. Hazırsanız başlayabiliriz. Ama videoya başlamadan önce sizden ufacık bir ricam var. Ee, videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Aynı zamanda kanala abone olup beni desteklemek isterseniz çok çok daha mutlu olurum. Şimdiden teşekkürler. Şöyle bir liste yaptım öncelikle. Tamamen kendi el yazımla bir liste çıkardım, böyle küçük bir liste. Ve aynı zamanda da benim gittiğim okulun, E L S'nin web sitesindeyim şu an ve tamamen fiyatları size burada yazan şekilde aktarmak istiyorum. Hem benim tecrübemden hem de gerçekten şu anki fiyatlardan böyle oluşan bir video oluşturmak istiyorum. Zaten bir önceki videoda geldiğim şehri, danışmanlık şirketini, okulun söylemiştim. Ama yine de şöyle bir özet geçmek gerekirse ben Nashville'deyim. Nashville'e altı aylık bir dil okuluyla gelmiştim. Atlas Yurtdışı Eğitim Danışmanlığıyla çalışmıştım. E L S'ye gelmiştim. Şimdi maliyetlere geçecek olursak, öncelikle söylemek istediğim bir şey daha var. Bu söyleyeceğim fiyatlar ortalama olmakla birlikte şehirden şehre, sizin tamamen yaşam şeklinize, yaşamak istediğiniz hayata göre değişir. O aya göre değişir. O ayki aktivite sayınıza göre değişir. Başka bir eve taşınmışsınızdır, depozito vermeniz gerekiyordur, iki katına çıkar gibi gibi bir sürü unsur var aslında. Ama şöyle genelleyecek olursak, ben kurs ücreti için aylık yedi yüz sekiz yüz dolarla bin altı yüz bin yedi yüz dolara kadar çıkabilen bir aralıkta düşünüyorum kendi açımdan. Çünkü benim ödediğim okulun fiyatı aylık bin altı yüz dolardı. E şimdi kardeşim için bulduğum bir okul var. Bir sonraki sene için düşünüyorum. Daha hiçbir şekilde diyaloğa geçmedim onlarla ama tamamen internet sitelerinden gördüğüm kadarıyla aylık onların da sekiz yüz dolar civarına geliyor. Yani sigortası, okul sigortası vesaire, okul materyal masrafları. O yüzden sekiz yüz ile bin altı yüz dolar diyebiliriz kurs ücretine. Dediğim gibi bu tamamen kurstan kursa, okulun isminden ismine değişiyor açıkçası. Çok bilindik Kaplan gibi, E L S gibi okullara giderseniz bu okulların fiyatları gerçekten e, bilinirlikleri çok fazla olduğu için ve dünyaya yayılmış bir şekilde oldukları için gerçekten fiyatları yüksek. Ama daha lokal e, kursları tercih ederseniz onlarda fiyat biraz daha düşüyor açıkçası. Şimdi E L S'nin internet sitesindeyim. Oradan fiyatlara bakıyorum. E L S sanıyorum Amerika, Amerika içerisinde bir on on iki şehirde konumlanmış durumda. Zaten internet sitesinde bulduklarımı da bir kenara köşeye koyarım.
Siz de ayrıca gidip yazabilirsiniz. Alta da yazarım web sitenin ismini. Şimdi ben tamamen kendi bir olduğum Nashville için bakıyorum. Hem biraz kıy-, kıyaslayabilirim, hem geçen yılla fiyatlarını, hem de zaten bildiğim için burada durumlar nasıl diye. Okul fiyatlarına gelecek olursak da dört haftalık intensive, yani haftada otuz saat, yani full time diyebileceğimiz haftalık ücreti iki bin yüz altmış dolarmış. Yarı, yani haftada yirmi saat, öğlen bir buçukta çıktığınızı düşünün okuldan ki ben böyle okumuştum. dört haftalık bin altı yüz altmış dolar. American Explorer haftalık on beş saat. Sanıyorum buna öğrenci vizesi vermiyorlar. Bir emin değilim. Bu da bin altı yüz dolarmış haftalık. Bence mantıklı değil zaten. Bunlar kurs ücretiydi. Şimdi birazcık eve konaklamaya geçmek istiyorum. Bu da çünkü bayağı bir kurs ücreti kadar aslında sizi, e, maddi olarak zorlayan bir şey oluyor. E, benim bildiğim üç farklı barınma <laughs> yöntemi var dil okuluna giderken. Birincisi homestay kalabiliyorsunuz. Yani tamamen Amerikalı ailelerin size evindeki bir odasını ve banyosunu verdiği bir sistem. Bunun E L S'ye başvurursanız, E L S'deki web sitesinde şu an gördüğüm fiyatı aylık kahvaltı ve akşam yemeği içinde olmak üzere yine ailenin size sağladığı bin iki yüz kırk dolara denk geliyor anladığım kadarıyla. Evet, üç yüz on dolar haftalık, aylık bin iki yüz kırk dolara denk geliyor. Ve dediğim gibi kahvaltısı ve akşam yemeği de içinde. Bir ikincisi de okulun ayarladığı öğrenci evi var. Bu da kampüsün içinde ya da kampüse çok yakın bir yerde bir apartman daireniz oluyor. Ama bu apartman dairesini üç ya da iki kişiyle paylaşıyorsunuz. Mutfağınız ve salonunuz aynı oluyor ama sizin ayrı yatak odanız ve banyonuz oluyor. Bu öğrenci evlerinin fiyatı da haftalık iki yüz doksan dolardan aylık bin yüz altmış dolara denk geliyor. Ee, biliyorum bu da çok pahalı ama bunun içinde yemek yok. Tamamen sizin dışarıdan almanız gerekiyor yemeğinizi. Bir de daha uzun süreli gelmeye isterseniz altı ay, bir yıl, yani altı aydan üzerisi için konuşabilirim. Kendi evinizi kiralamak da mantıklı olabilir. İki kişi geliyorsanız eğer. Çünkü okulun ayarladığı öğrenci evinde bin yüz altmış dolar kişi başı vereceğinize bin dolara belki bulamayabilirsin ama bin iki yüz, bin beş yüz dolara çok güzel bir ev bulup içine böyle birkaç tane eşyasını alıp burada bütün beyaz eşya ev ile birlikte geliyor. Ekstra bir şey ödemeniz gerekmiyor. O yüzden, ıı, daha uzun süreli düşünüyorsanız ev kiralamak da mantıklı olabilir. Ama kısa süreli için tabii ki bence mantıklı değil. Çünkü içine yatağınızı almanız gerekiyor, koltuğunuzu almanız gerekiyor. Ya bunları ikinci el bulabilirsiniz. Bazen marketplace'lerde Yani ücretsiz bile bulabilirsiniz ama şans tabii ki, yani bulamayabilirsiniz. O yüzden tamamen size kalmış bir şey. İki kişi gelirsiniz eğer kişi başı yedi yüz elli dolara düşer. Daha da belki altı yüz elli dolara düşer. Fiyat olarak çok da uyguna gelir. Ama tabii ki daha düşünülmesi gereken birçok detayı var. İşte evinize internet bağlatmanız gerekiyor, su bağlatmanız gerekiyor, elektrik bağlatmanız gerekiyor. Bunun için birinden yardım almanız gerekiyor vesaire. Ee, bu da kolay değil. Ama fiyat olarak yap, hani tanıdığınız varsa size yardım edebilecek, belki böyle bir şey yapabilirsiniz. Aa, bir de söylemeyi unuttum. Tabii ki bu bin beş yüz dolar kira Nashville için. Yani bin beş yüz dolara iki kişilik bir evi Manhattan'da bulamazsınız. Yani L A'de falan mümkün değil zaten öyle. Ee, daha böyle küçük şehirlerde anca bulabilirsiniz. Nashville, Nashville'de de bulamazsınız bu arada. Ee, E L S Nashville kampüsü Murfreesboro'da. Yani böyle bir daha yirmi dakika falan Nashville'den uzakta. Anca okulun yakınlarında bir bin üç yüz bin beş yüz dolar. Yoksa, yoksa Nashville'de fiyatlar iki bin, iki bin beş yüz dolardan, iki bin beş yüz dolardan başlıyor diyebiliriz bir artı bir evler için. Bu fiyat Murfreesboro, yani okulun kenarları yakınlarında bir ev için geçerli. Onu da yanlışlık olmasın. Ev kısmı da böyleydi. Şimdi biraz yemeğe geçmek istiyorum. Yemek için homestay, yani Amerikalı bir ailenin sizinle evini paylaştığı durumdaysanız onlar zaten sizin kahvaltınızı ve akşam yemeğinizi karşılıyorlar. O yüzden hani sıfır diyebiliriz yani ekstra yemek olayı için. Ama öğrenci evinde ben her gün dışarıdan yediğim için ya aylık üç yüz dört yüz dolar verdim diyebilirim. En azını söylüyorum. Daha hani lüks yerlere giderseniz fiyat tabii ki artıyor. Ama böyle günlük hani her bir öğüne on on beş dolar verdiğinizi hesap ederseniz tabii ki üç öğün yemiyorsunuz yani dışarıda. Ben öyle değilim. Bir ya da iki öğün yiyordum. Sonrasında hani böyle meyve falan atıştırıyordum. O yüzden aylık ona da bir üç yüz dört yüz dolar diyebiliriz bence. Kendi evinize çıkarsanız da zaten arkadaşlarınıza yine aynı şekilde tamamen yemekten siz sorumlusunuz. Yemek kısmı da böyleydi. Ulaşım ve araba. Bence bu birazcık, e, hani diğerlerini bir şekilde ortalama bir fiyat verebilirim. Ama arabada veremiyorum çünkü araba almak istiyor musunuz? Kiralamak mı istiyorsunuz? Toplu taşıma mı kullanmak istiyorsunuz? Ki Amerika'da toplu taşıma, ya bilmiyorum hani New York'tan başka bir yerde toplu taşıma nasıl kullanılıyor insanlar bilmiyorum. Çünkü bana göre imkansız. Ben gerçekten markete gidemiyorum arabasız yani.
Bilmiyorum, hani her seferinde Uber ya da Lyft vermek bana pek mantıklı gelmiyor. Araba almak o yüzden daha mantıklı. İlk zaten geldiğim hafta ben arabamı almıştım, almak zorunda kalmıştım. Kiralamak istiyorsunuz diye düşünürsek aylık, yani benim arkadaşım araba kiralıyor, ondan biliyorum. Hani beş yüz ile altı yüz elli ortalama bir araba, asla lüks kategoride değil. beş yüz, beş yüz elli, altı yüz diyebiliriz. Araba kiralamak için satın almak isterseniz de yani dört bin dolardan başlayıp zaten yani biliyorsun araba fiyatlarını yirmi, otuz, kırk ne kadar artık ne araba almak istiyorsanız değişir. Ama ortalama hani ikinci el olsun, yani iki bin on model olsun mesela, iki bin on model um, Honda Civic olsun. Yani bir yedi sekiz bin doları bulursunuz diye düşünüyorum. Buna alıp satma işi burada çok kolay. Alıp sonra giderken satabilirsiniz. O tamamen size kalmış açıkçası. Bir de tabii ki ekstralar var. Ya ekstralar nedir? İşte okulunuzun bir etkinliği olur. Eee, buz patenine gitmiştik biz mesela. Kişi başı otuz otuz beş dolardı. Mesela bir günlük ekstranız. İkinci hafta bowling'e gitmiştik. Kişi başı işte elli dolar vermiştik. Her şey içinde, yemek vesairesi. Yani bunlar da aylık ekstralar gibi düşünürsek ya da ne bileyim bir kıyafet almak istediniz, bir ayakkabı almak istediniz. Yani alırsınız almazsınız. Tabii ki o size kalmış ama dedim ya ekstra artık ama mutlaka olur yani. Hani ekstrasız yaşanmaz bence. Ekstralara da aylık iki yüz dolar dedim ben. Yani daha fazla mutlaka olur ama azı da hani sanmıyorum. iki yüz dolar o yüzden bence ideal. Şimdi bu bütün maliyetleri, giderleri, her şeyi topladığımız zaman iki tane bütçe vermek istiyorum. En düşük ve hani ortalama ve tabii ki üste gidebilir. Yani işte en ucuz kursa gittiğinizi, arkadaşınıza bir ev kiraladığınızı, araba kiraladığınızı ya da hani ulaşım, toplu taşıma kullanmayı seçtiniz. Tamamen bizim seçimimize göre en uygun şekilde nasıl yaşarız, ne kadar aylığa denk gelir dersek ben bin sekiz yüz dolar civarında hesapladım. Yani altı yüz dolar kurs ücreti, yedi yüz elli dolar eviniz, ekstranız, yemeğiniz vesaire bin sekiz yüz dolar diyelim. En yüksekten de bakarsak eğer, tabii ki asla New York, L A olarak değil, burası olarak E L S Nashville ya da E L S hani daha küçük şehirler, Cincinnati ya da birkaç böyle küçük şehir olarak düşünün. Yani çok küçük şehir demek istemiyorum ama New York'la kıyasladığınız zaman küçük aslında. Onların da fiyatı üç bin beş yüz dolara denk geliyor. En yüksek değil, ortalama fiyatı. Ben bin sekiz yüz elli ile üç bin beş yüz dolar arasında hesapladım. Tabii ki yüz dolar, iki yüz dolar aşağıda yukarıda olabilir. Ama bunlar dediğim gibi genel fiyatlar.
Bu fiyatlar benim giderlerimdi diyebiliriz. Herkesin durumu ya da yaşam şekli, yaşamak istediği hayat tarzı farklıdır. Ben mesela hiç akşam dışarı çıkmayı sevmem. Benim akşam dışarıya partiye vereceğim maliyetle belki sizinki çok daha farklı olur. Belki sizin e, arabanızın durumu çok daha farklı olur. O yüzden aslında bu konu çok bireysel ama ben genel bir bilgi vermek istedim. Tecrübelerimden yola çıkarak. Umarım birazcık faydalı olabilmiştir, birazcık yardım edebilmişimdir. Yine sormak istediğiniz bir şey varsa mutlaka aşağıda yorumlarda sorabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Bildiğim konularda ve yardım edebileceğim bir şeyse eğer. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Bay bay.